Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani, meded Tarikatuna Suhba vel hayru fil cemiyye. İman, imansız olan insanlar anlamadıkları için müminleri, salihleri, peygamberleri onlara eziyet edip onlara maskaralık, yani onlara gülerlerdi, beğenmezlerdi yaptıkları şeye. Onlar bu gülünç gelirdi kendilerine. Halbuki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah yestehzi bihim diyor. Allah onları rezil eder. Onlar gülünç olan onlardır. Çünkü cevheri bırakıp pisliği alıp onu başlarına koyur, iyi yerlerde muhafaza etmeye uğraşırlar. O e, görünen e, pisliği iyi zannederek onu kıymetli olarak e, kabul edip kıymetli mücevheri de e, kıymetsiz zannedip ona e, onu yapanlara da e, deli gibi de, zannedip onlara gülerler. Bak ne biçim insanlar ne, ne yapıyorlar. Biz halbuki bak bizim elimizdeki şu güzelliğe bak, halbuki elindekiler pislikten başka şey değil. Kötülükten başka şey değil. Onlar, Allah onlara e, istihza ediyor, onları rezil ediyor, onları gülünç duruma düşer, düşmüşler. Onlar da haberleri yok. Bazen işte öyle olur, insan başkasına güler. Halbuki kendisi gülünecek vaziyette kendisidir. Karşısı değil de onlara e, güler. Allah yolunda olan daima e, hak yoldur. Onun gittiği yol gülünecek yol değil.
O yol ha, e, ferah yoludur. Yani gülünç dedi, yani iyi olmayan olarak şey. Ama gülmek başka, sonunda gülen olacak. Müslümanlar, müminler gül, gülmüş, gülerler. Ötekiler de ağlar, pişman olurlar ama pişmanlık fayda etmez. Bu dünyada iyi bilmek lazım. Şimdi ahir zamanda yaşadığımız, yani bundan yani aynı insanlar, aynı yaşayan insanlar bundan on sene, yirmi sene önce kabul olmayan, hiç akla hayala, yani bunlar kabul olacak, bunlar insanlar bunlar peşinde gidecek desen e, inanmazsın. Ama işte bir öyle bir hale geldiler. Her kötülüğü iyi beğeniyorlar, İyiyi de beğenmiyorlar. Onlar pişman olacak olan onlardır. Onlar hüsranda olan onlardır. Onun için herkesin beğendiğini iyiyse beğeneceksin. İnsanlığa yakışırsa beğeneceksin. İnsanlık, insanlık İslam'la olur. İnsanlık öteki türlü kötülükle insanlık olmaz. Kötülükle hayvanlık olur. Hayvan hiçbir şeyden haber yok. Birbirlerinin peşinden koşturup giderler. Kimse utanmazlar, şey yapmazlar. O vaziyet öyledir. İnsanların vaziyeti iyi olan şeydir. İslam'dır, imandır. Öteki onları yapmadıktan sonra insanlık mertebesinden düşmüş oluyor insan. Allah muhafaza etsin. Zamanımız zor zaman yaşıyor. İyiyi de kötüyü de artık millet karıştırıyor. Halbuki kötüyü görünce alışkanlık yapmamak lazım. Bu kötüdür, bunu biz kabul etmeyiz. Bunu beğenmiyoruz. O imanın en zayıf tarafı bu münkerdir, kötüdür. Biz bunu tasvir etmiyoruz, bunu beğenmiyoruz, kabul etmiyoruz diye içinden bile geçirmek lazım. Alışkanlık olmasın. Hadi bunlar böyledir, bu, bu geçsin. Öyledir de bir şey de yapamıyorsun, onlara kabul etme. Kalbinde kalp, reddet onları inşallah. Allah muhafaza etsin bu zamandan. Allah bizi e, iyi görenlerden eylesin. Kötü iyi görenlerden eylemesin inşallah.